Herkese merhaba arkadaşlar. Liveworksheets nokta com üzerinde öğrencileri nasıl ekleyebiliyoruz? Ek bir video çekmem gerekti. Hemen anlatıyorum. Ee, öğretmen olarak giriş yapıyorum. My Students'a gidiyorum. Örneğin hemen bir sınıf oluşturayım. Ya da şöyle diyelim, iki A. Add group diyorum. Şimdi iki A'nın iki A'nın yanında Invite Students var. Bu kodu öğrencime gönderdiğimde hemen gösteriyorum. Kopyalıyorum. Kapattım. Register as a student. Grup kodunu yapıştırıyorum. Send diyorum. Kullanıcı adı varmış. Hemen değiştirelim o zaman. Şifre belirliyorum. Tekrar bir şifre belirliyorum. Adımı yazıyorum. E-mail adresini yazmak zorunda değilim. Kaydol diyorum. Öğretmen olarak bunu onaylamam gerekiyor. Hemen gireyim tekrar. Bana bu şekilde bildirim geliyor. Şu an öğretmen oturumu açık durumda. Öğrencimi kabul ettiğimde şu an sınıfımda. Hemen bakalım. Öğrencim sınıfımda. Ben bu sınıfa nasıl çalışma gönderebiliyorum? Assign Workbooks. Önceden hazırladığım çalışma kağıdımı, örneğin hmm, Body Parts. Tüm sınıfa da gönderebiliyorum. Öğrencileri seçerek de gönderebiliyorum. Göndereyim. Şu an gönderdim. Nereden görebiliyorum sonuçlarımı? My Workbooks. Body Parts'ın altında bir menüm var. Not verme seçenekleri, kontrol seçenekleri, tekrar çözebilsinler mi? E, hepsini görebiliyorum. Öğrenci sonuçları dediğimde atadığım öğrenciyi ve yaptıysa onu görebiliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.